Sakal tıraşı haram. Altın yüzük erkeğe haram. Kadının başı açıklığı haram. Benim dediklerim ne? Haram. Sen bana ne diyorsun? Jet ski'ye niye bindin? Şimdi getir yine bineyim. Niye binmeyeceğim ya? Helal. Sen bana amel et diyorsun. Ameli neymiş? Hava alma. Oraya buraya gitme. Efendim jet ski'ye binme. Ya Allah. Bu nasıl bir şey konuşuyorsun? Ne helalı bilmez, haramı bilmez. Ya. Beş vakit namazın rekatını bilmez. Taharet almasını bilmez. Taharet. Bu millette böyle gerzek gerzek bu gevezeleri okur. Ondan sonra o arıyor, bu arıyor. Yok şimdi bunlar mühim değil.
Ya falancalar benim bu gece teheccüde kalktığımdan haberi var mı acaba? Yoksa ben bir mesaj atayım. Selamun aleyküm yazayım. Adam da desin ki, aa, adam 5'te bana selamun aleyküm yazmış. Demek ki 5'te uyanıktı. Uyanıktı da çişe mi kalktı, teheccüde mi kalktı, öbür türlü işe mi kalktı? Başka işler de var gece yarıları. Ne yapmaya kalktı bu adam? Olsun, ben bir selamun aleyküm yazayım, bir de SA. Bir SA atarsam, vay, ne mübarek adam ya. Ben 7'de zor kalktım, adam 5'ten ayakta. O zaman tatmin oluyor adam. Ama öbür türlü kıldı, etti bir şeyler. Ya diyorsun, kimsenin de haberi yok diyor. Yarın da bunu gazeteye verip ilan edemeyiz diyor. Boşuna gitti diyor. Şimdi adamın imanı kıt. Müşrik, gizli şirk var. Allah gördü mü? Gördü. Bildi mi? Bildi. Ne arıyorsun daha? Kimin cenneti var, cehennemi var? Ancak Allah.